Hmm, silah yok.
Vurdun onu, vurdun onu. Vurdun onu. Verdin infazını. Aslansın. Atladılar.
Senleyim Cihan abi.
Burada silahsızlar koşuyor.
Watch out!
Çok ortadayız abi. Dikkat et.
Adam vuruyor.
Şurada benim kilim var.
Enemies ahead!
Gidiyorum abi. Açıkta açıkta Cihan abi.
Watch out!
Sağına bak abi.
Ali abi sağında adam var. Sağ.
Biliyorum biliyorum.
Yanıma bak abi bana.
Ha.
Watch out!
Mermi yok lan.
Ya abi niye finish
O düştü düştü.
Vur onu vur, mermi yok.
Rol.
Vur onu, mermi yok. Şunu çekeyim.
Aldılar mı lan?
Buraya atıp duruyor.
Ne yapıyor?
Burada burada.
Şu arka var.
Diğer gel geldi arkanda arkanda arkanda.
Arka. Arka.
Canaz.
Vur vur öldürün öldürün.
Çok iyisiniz be.
Ananı satayım. Adam bir koydu, ikimizi de aldı.
Çok kaçtı öldü.
Ay.
Ya çok arkadan kalabalık geldi ya. Neyse diğer tarafa gideceğiz zaten. Şurada araç var bak.
Enemies ahead!
Göstermeyin. Aşağıda da var. Bitirme ya. Bitirme ya. Girdim kanka. Flavs buraya gel.
Gel abi gel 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 gel.
Flavs çabuk.
Geldim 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 geldim.
Burada da var. Burada bir yerde de var.
Koyayım şuraya, koyulmuyor ki. Kalkan koyulmuyor.
Ya sıçayım böyle şey. Adam çatıya indi benimle birlikte ya.
Oynuyorlar beyler, bize oynuyorlar.
Siz oynuyorlar. Siz oynuyorlar. Seri oynayın kanka buraya. Herkes lazım. Tutun buraya.
Ben geliyorum abi valla, durmadan geliyorum.
Çok eksiğiniz ya.
Koşuyoruz koşuyoruz.
Ağzınıza sıçayım ya. First aid ver abicim.
Sorun.
Abi kafaya geldiler kafa.
First aid, first aid, first aid.
Gel abi attım.
Flavs.
Al al direkt şunu attım.
Tamam.
Üstüne kalkanları attım.
Ee, yukarıdakine bayağı vurdum ben.
Hı.
Enemies ahead!
Burayı düşürdün mü sen Flavs?
Üstümüze oynadılar.
Bekle, sakin sakin.
Vurdum vurdum finish attım ona.
Şerefsiz adam.
Şurada sağımda.
Marked a location.
Bot bot bot, şuradaki bot.
Watch out!
Abi sağ evdeler, sağ evdeler.
Tamam onu vuracağım.
Watch out!
Sağ değil mi?
Tamam.
Sakin oynayın, tamam.
Lan bottu hani o değil. First aid lazım abicim.
Evet.
Vurun vurun.
Ee, al attım abi. İşte ay adam. Vurun beyler onu. Baygın onu.
Bir tane daha geldi.
Beni alın. Bir tane daha var.
Çatımızda.
Bir dakika. Odaklanalım, bunların hepsini vuralım.
Çok pingim var abi benim ya. İki kişi vurdum sadece.
Tamam, dikkat.
Lan anasını satayım, saniye diyor.
Acil çıkmamız lazım buradan.
Bekle, çıkamayız kanka. Sakin oyna. Karşıda biri var.
Marked a location.
Abi şu an çıkmayalım, bekleyin.
Onlar şey abi, onlar onları sıkmasan da olur. Bunlar gereksiz şu an.
Kardeş teşekkür ederim.
Var mı başka yakınımızda adam? Sadece burada var değil mi?
Watch out!
Bilmiyorum.
O çatıda pusan var mı hala ya? Arabamız nerede? Bizim arabamızı alabiliyor muyuz? Yok.
Beni vuramazsın. Geldim geldim. Orada evde düşük var bir tane.
Arkamda biri mi var?
<laughs> Helal.
Nakladım.
Geldi, oynadı.
Yakacağım onu.
Bomba atıyorum oraya.
Yaktım onu, yaktım onu, bekleyin. Sen önüne doğru geldi.
Lan şu sağa geçtim, sağa geçtim.
Excellent work.
Vur oğlum onu. Harikasın be oğlum.
Helalsin. Evde de vardı, dikkat et.
Her taraf dolu, her taraf.
Lootlarını mı çocuklar?
Lootlar iyi gibi.
Aa, bir geberdi. Yürü git lan, pencereden bakıyor. Sol pencere.
üç üç kask var burada. Almak isteyen varsa alsın.
Alıyorum onu. Alıyorum o çocuğu.
Gel.
Alamadım.
Ne durumdasınız çocuklar?
Bakmadım.
Arabalarımız nerede bizim?
Abi arabayı çekemeyebiliriz ya. Aynen çocukların önünde araba.
Bana gelin. Tamam bana gelin, geri çıkın bize.
Bunun fight çıktı lan.
Deneyeceğim arabayı çekmeyi ya. Sisliyorum.
Çekme çekme, gel buraya gel. Vururum sertliğini orada.
Çekmiyor mu? Tamam.
Abi abi.
Lan çatımızda mı?
Kim vuruyor bana ya?
Üstümüzde, çatımızda.
Evet evet evet.
Lan.
evet.
Helalsin.
Helal.
Öldü.
Helal oğlum. Bir tane daha mı var?
Hayır bitti bitti.
Yok yok.
Watch
Şurada.
Şunun içinde mi
out!
Ya ben şu an ses kasamıyorum ya.
duydum ben bunu? Yanlış mı duydum ya?
Kulaklığım yanlış ses veriyor bana.
Öldü vuralım. Hangi camdan pikliyor? Vuralım onu.
Aa, şu lan işaret gitti. Şuradan da geçiyor, şuradan da geçiyor.
Watch out! Watch out!
Ya
Tamam.
Oyun takıldı. Ve pingim var.
Uyu çok ince bakıyor çocuk.
Bir şey diyeceğim, bir göstermeyin çocuklar.
Buggy'e bindi.
Göstermedim.
Bak buraya geldikçe geliyorlar.
Buggy'e bindi.
Çık.
E, sisledi abi, geçecek, deneyecek o.
Geç hadi. Sağ arkadan dolanması lazım.
Şu an oraya odağım komple ben.
O alan dışı.
Nakladım şuraya.
Watch out!
Tamam, o yukarıdayım ben hala. Öldü. Solum geliyor. Solum gelecek.
Ali'ye bak.
Şuradan.
Watch out!
Sistemişler.
Bakıyorum.
Sis var.
Ali'ye bakın Ali'ye.
Watch out!
Ha ben tepeye odağım.
Abi benim çok pingim var.
Bir, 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 bine oynayalım, bine oynayalım.
Canı az.
Herkes sağa sola saldırıyor. Acele etmeyin, bir toparlanın bir.
Tamam, sakin. Ben alan dışı tutuyorum.
Kas yeleğim kalmadı benim.
Alan dışı tutuyorum.
Bu sis bitti mi?
Watch out!
Bu sis bitti mi?
Buggy ile oynadı. Buggy ile ev oynuyor.
Çok iyisin be. Harikasın ya.
Arkam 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 arkam.
Çekeydik iyiydi.
Arkam geliyor.
Neresi?
Şuradan gelecek.
Watch out!
Ölmediyse çocuk.
Ölmüş olabilir o ya.
Sis var, sis var, sis var.
Can abi bana pek fazla güvenme.
Abi şuraya dikkat et bak.
Watch out!
Şuraya dikkat et.
Ay. Oğlum.
Kalkan koyulmuyor bak. Heh, koyuldu geç abi.
Finishlemeyin.
Direkt nasıl finish oynuyorlar var ya.
Yaşayamıyorsun.
Ee, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Gazi kanka. Sen eve geç, ben de buggy ile eve geçeceğim.
Arka geliyor. Ben bir çıkabilir miyim?
Geliyor.
Bir geçemedim. Ben bir çıkayım. Heh.
Lan iptal oldu bir saniye.
Çık beni.
Kanka dikkatli olun.
Mermi kalmadı anasını satayım.
Hepsini vuracağım. Bir dakika.
Helalsin.
Yerim çok iyi, vuracağım ben. Gel Can abi, aynen gel gel. Ama sana doğru cover aldılar.
Arkam geliyor. Arkam geliyor.
Seni gördüler.
Arkam geliyor. Sessiz. yüz mermim var. Anasını satayım. yüz mermim var. Ro lan mermi atsana.
Atıyorum.
Geldi.
Geldiler.
Şurada.
Watch out!
Öldü.
Şurası, dikkat edin.
Harikasın.
Watch out!
Dikkat et. Oynama, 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 oynama. Şurada. Alan dışı kaldı.
Watch out!
Ben boost'tayım Cihan abi.
Ölecek, ölecek, ölecek. Öldü, öldü, öldü.
Watch out!
Vurdum, vurdum, vurdum.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Cihan abi şu bombaları denesene zıplayarak.
Bir saniye abicim, biraz acele etmeyeceğim.
Bir ben gidiyorum.
Tamam.
Dört olabilirler.
Ee, üçtesin.
Önümde bot var. Sen neredesin? yüz elli metre. Bak bana bak burada.
Görüyorum, görüyorum.
Watch out!
Görüyorum.
Tamam. Ben alırım onu.
Ya. Arap sunucusunda nasıl satayım? Gerçekten Araplar camper. Oynamayacaksın şey böyle. Geldim. Oğlum geri çık.
Canı az mı?
Ben ona bir V S bir atarım.
Öldüm. Ölüyordum az kalsın.
Aldım. Aldım aldım. İyi misiniz?
Ne öbürü nerede?
Can bir kaldı.
Öldü o da, öldü öldü. Ultiyle aldım ben onu.
Bak abi. İkisi, ikisini de alamadım. İkisini de sana yazdı kanka.
Ay, senin canın daha varmış lan.
Vallahi. Vardı vardı. Bir şey olmaz ya. Bir şey yok.
Neyse, elmasımız var.
Ortada adam vardı bu arada abi. Aşağıda.
Sen değiştirdin mi karakteri?
Yo aynı.
Değiştirseydin belki uzaktan verirdi.
Burada.
Sıkıntı yok ya, bu maç her türlü win.
Anlattım.
Marked a location.
Şuraya.
Yok.
Yakına.
Watch out!
Şimdi gelecek oraya biri kapı açacak, öleceksin orada. Göreceğim ben seni sonra.
<laughs>
M iki yüz var bende abi, M iki yüz.
Niye ölümsüz mü yapıyor silah seni?
Az dinlendirmeli var ya.
Evet.
Evet.
Hile mi açtın lan şerefsiz? Belliydi zaten sana. Sana güven olmuyordu. <laughs> M dört dipçik var lan burada, alacaksan.
Abi bu.
I got supplies.
Aha abi zaten düşmüştü galiba, o olabilir.
Yok o değildir büyük bir ihtimal.
Sol A V M.
Aradığımı buldum.
Hmm, arkası dolu.
Marked a
Çatı.
Ya yemin ediyorum var
location.
Cihan çatı.
ya.
Vurursun, infaz vereceğiz. Hazırlan.
Biliyorum kanka biliyorum.
Watch out!
Evet evet.
Orada bir tane kaldı.
Vurdun ha headshot'ı.
Ay ya şarkıya düştü ya.
Ha, A, AVM yok muydu?
Tam hazırlandım var ya.
Çekemedik kanka, vermediniz ya.
Arkada verdi. Arkaya düştü abi.
Kanka bir anda arkaya gitti.
Yoksa çekerdim.
Enemies ahead!
Sıkıştılar onlar bayağı.
Headshot yedi.
Hmm, ben oraya yetiştiremem ya. Bir, bir nak alırsak denerim abi. Aa arkaları geldi.
Oo güzel vuruyorlar ha, dikkat et.
Arkaları geldi arkaları. Aman.
Cihan'a dön, Cihan'a dön.
Oy A V M'si varmış ya işte.
Çatı
Aa.
Cover'dayım ben.
döndüm döndüm. Çatıda bir inşaat çıkarken beni vurmazlar.
Yok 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 aşağı atladım. Şu kapıyı aç.
Enemies ahead!
Tamam çok iyi. Açtım. Ee, kit
Yani
A V M olsa oynanacak güzel yer ya.
falan var mı?
Kitim var var.
Şunları yenile abi istersen hangisi varsa.
Yok yok bir şey lazım değil bana. Çekerim ben ya. İstersen söyle bana. Al şunu, al şunu alsın abicim.
Ne abi? Alayım neyi?
yirmi sekiz tane var.
ne yapıyorsunuz lan, herkes bana sıkıyor. Ayıp değil mi?
Tamamdır abi. Siz çekeceğim ben bunu. Kalkanım zaten var.
Arka geldi, arkamız arkamız Ali buraya dön.
Döndüm.
Döndüm.
Aa duydum.
Tamam oraya yönet, rushlasın abicim.
Harikasın. Tamam rushlıyorum. Rushlıyorum. Tek mi bu?
Köşede yaşlı, dikkat et ama. iki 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 üstünde var.
Hayır hayır.
İki.
Alttaydı, zemindeydi. Ali oyna oraya. Orayı almamız lazım.
Bir dakika abi. Biri benim önümde direkt.
Cihan arkandan yiyeceğim.
İçeride.
İçeri girdim.
Bir dakika abi.
Bir saniye bekle kanka.
Çok acele etmeyin abi. Aman aman.
Bekle, can basalım. Can basalım. Can basıyoruz.
Bas abi sen. Ben merdivene odağım şu an bakıyorum.
Molotof attı.
Molotof atıyorlar. Tamam. Can abi atlarlar bak dikkat et.
Bomba geldi. Çıkma.
Var.
O kadar bombayı nasıl düşmezsin ya?
Cihan arkandan yeme. Şey Bunny arkandan yeme.
Bir dakika.
At kanka. Bomba çeksene abicim. Al şunları, bomba çeksene bana.
Bir dakika abi çekiyorum.
Ben çektim. Al.
Çek abicim.
yirmi saniyem var.
Al, iki tane attım.
yirmi saniyem. Aa patlattım. Patlattım birini.
Çok iyisin.
Bomba var içeride.
Köşede dikkat et. Çık geri çık.
Ben bomba attım.
Bir dakika. Tamam.
Çık. Bir tane de ileri at kanka.
Tamam.
İte, ileri at. Biri bir helalsin.
İleriden akladım ben büyük ihtimal ya. Aha bir tane ne?
Bekle bekle. Bir bomba var. Bomba var. Bomba var.
Etme acele etme, bir tane daha var, bir tane daha var, bir tane
Bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum,
Bir tane daha var. İki
daha var.
bekliyorum.
nak, iki nak bir tane daha bomba var. Bir tane daha bomba var.
Şimdi çık.
Çık şimdi, çık şimdi, çık şimdi.
Tamam gidin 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 gidin.
Ay bir tane bir tane son bir.
Temiz
Watch out!
Şurada.
temiz temiz. Aldım aldım.
Bir dakikamız var. Burada alma abi. Ağaçımız görür gel.
Dur bir dur dur.
Alandayız, alandayız.
Burası görür abi.
Watch out!
Ya bir şey olmaz. Güzel aldık, güzel aldık.
Ee,
Abi kalkan çekin, full kalkan çekin.
<coughs>
abi kalkan aynen.
İki var.
Yolun karşısına deneyecekler. Ay A V M'si var çocuğun.
Ay.
Şimdi fark ettim. Siz, size çok safe'im ya, sorun yok.
Sis attım.
Alanı karşıya atacak büyük ihtimal.
Soldan koştu biri. Cihan alan dışı koşuyor soldan.
Aynen koşuyorlar karşıya.
Düşecek zamanım buldun ya. Cihan şurada.
Marked a location.
Şurada kalkanı kır.
Watch out!
Kalkanı kır, solunda Cihan.
Kitle.
Headshot'ı var.
Abi sis, sis atar mısınız bana? Abi sislerinizi bana atsanıza, ben yer yapacağım. Sis atın bana var.
Oynarız arabayla.
Tamam. Şöyle bir konum yapalım.
A V M var, alacağım mı? Almayacağım.
Hayır.
Ee, karşımda adam var, dikkat et. Ad adamların oraya a adamları yol sisliyorum.
Enerjini fullleyin, arabayla kafa atacağım oraya. Sis yolu yaptım.
Abi şu sağ alt,
Adamları.
Watch out!
sağ alt, kul-, sağ alt kulübeleri at, ben seni korurum zaten.
Watch out!
Tamam tamam. Ali gelsene bana.
Arkandayım, gelirim. Ali abi beraber atın. Bir dakika abi, adam aklayacağım. Nak.
Çok iyisin. Bir saniye kanka.
Siz oynayın, ben sizi koruyacağım ama kulübelerin içine dikkat edin.
on saniye var.
Bak pusan olabilir.
Tamam, yedi altmış iki bir şey alt çekeceğim sadece.
Bak çatıda çocuk.
Tamam tamam düşür düşür.
Cana bir.
Biz çıkıyoruz, tamam mı?
yedi saniye, çık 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 çık.
Nak bire oynayın. Rahat oynayın şu an.
Harikasın,
Gördüm.
Watch out!
harikasın.
Oyna.
Aracın sesi yok lan.
Siz oynayın, ben geleceğim. Bir şekil gelmem lazım çünkü. Dikkat edin, dikkat edin. Geliyorum ben de.
Lan lan eğimimi aldı. Çatıda biri.
Hmm, halledeceğim abi, bekle. Agresif yapmayın abi siz.
Sağdan geliyor.
Bekleyin.
Bomba attım kanka. Çatıda var Cihan.
Lan.
Düştü çatı.
Çok açılma abi, halledeceğim ben bombayla. Çok iyisin. Evin içi var. Bomba çektim. Bomba çektim. Eve
Önde.
Alan bizde, alan bizde, acele etme çok.
yaklaşıyorum.
Alan bizde.
Tamam. Abi bunları burada bekliyorum. Oynatmayacağım. Siz de arkada kalın.
Tamam tamam, alan bizde, gelin bana.
İki vurdum, onu alırsın.
Yok yok.
Nak. Aldım kilimi.
Tamam. Bekleyin bekleyin. Geri çıksanıza bir geri çıkın otuz saniye var.
Abi teksin. Abi teksin.
Tamam tamam geri çıkın geri çıkın.
Cihan bu burada tek.
İyiyim ben.
Tamam.
Kill, kill de alırım.
Dikkat et.
Gel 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 gel. Gelin bir geri.
Geldim geldim geldim.
Tabii ben bek tam geri çıkalım da abi ben ç- çıkabilir miyim?
Tamam sen de gel sen de gel. Çık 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 çık. Komple çık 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 çıkarsın.
Deneyeyim de.
Çık abi çık. Kanka gösterme bırak.
Yok yok sağlıyorum, öylesine atıyorum bizimki çıksın diye.
Son iki mi?
Hı hı.
Son bir.
İki.
Onlar ayrı takılmış lan.
Ha.
Evet ayrı takım.
Hmm, evet.
Kanka ölecek. Şurada şu pencerede bak.
Watch out!
Çıkacak şimdi. Oraya prefire at. Öldü öldü. Alana sal.
Alanı verecek.
Alana salma. Alana salma. Ya.
Ya.
İki takım dedim ya orada.
Ya derdim oradan bir iki kill daha almaktı. Siz aslında vururdunuz zaten.
Neyse neyse.
Ben üç kill vardı.
Winimizi aldık. Winimizi aldık.